Evet, tuzaklar çok kafa karıştırıcı tuzaklar olmadı ama işe de yarayabilir. Sıfır noktası kimseyi tespit edemeyecek. S S K bu sefer site'ın içerisinde ya da holde değildi. Mini oku kırdı. Burada bir çekme var ve Jet içeride yakalandı bu tuzağa. Giremeyecek içeriye S S K. Asistini almış oldu arkadaşının. Gerçi Cydrex'i düşürmüş. Artık Sova yok ve İzzi'nin de yetmiş canı kaldı sadece. Smoke'dan geçemediler. Bir gap var. S S K'in bir başka skoru daha Sterben. Mini'yi yakaladı, ardından Sterben'in ikinci skoruyla birlikte durum birden dengelendi ve S S K, S S K pike çıkabilir.
Oo.
Deşi var.
S S K'ye bakacak Sterben. Timing oldu yalnız. İki oyuncu birbirini gördü ve Wallbang'le beraber ama ya Sterben çıktı kuleye doğru.
Aa!
Hey, Tekse bir headshot daha gönderiyor. S S K'nin de yeri belli. Hall tarafında. Şimdi yalnız kafesten yürüyen bir Elit var. Elit birazdan S S K görebilir mi Elit'ten? Bir burst daha geliyor ve son kalan Brave F olacak. Yavaş yavaş B'yi yakalamak için gelecek. Elit kamerasını da oraya bıraktı ve şu an için S kontrol edecek diye tahmin ediyorum. İşaretleyemedim.